Olmuş.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Başak ve omuz dekoltesiyle beraber oturuyoruz.
Seni ancak mutlu etti.
Peki bu akşam ne var?
Sen çal kapımı.
Saat yirmide başlıyor.
Yani yirmi bir dakika önce başlamış mı oldu?
Ah, oldu mu? Bu kadar.
Ne var bu akşam?
Sen canlı yayında mısın şu an?
Ha, bu canlı yayın mı oluyor? Canlıyız. Canlıyız. Ak- Akın bu akşam ne var?
Akın hazırmış.
Canlıyız. Burak? Ömer?
Ben mi?
Selçuk?
İzlemeyen pişman olur.
<laughs> Baran?
Çok az vaktiniz kaldı.
Engin?
Heyecanlı bir bölüm.
Woo! Halil?
Biz de yetişmeye çalışacağız.
Evet. Burak?
Bundan.
Bir şey diyeceğim mi? Peki en sevdiğin oyuncu kim Burak bu sette?
Abi onlara girmeyelim ya. Onlara girmeyelim.
Şu an arkadaşlar bu iki güzel insanın yakınları çekilecek. Ve ben bu güzel insanın yakınını çekeceğim. Sizinle, sizinle, sizinle. Kayda mı gireceğiz?
Evet.
Sakın. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bir öpücük yollar mıyız herkese? Özgür öpücük, Özgür.
Sadece el sallamak yok, öpücüklü.
Öpücük, hadi herkes öpücük, öpücük, öpücük. Öp, öpün ya, öpün hadi. <laughs> Kemal, Burak.
Ben yokum abi. Niye gösteriyorum?
Ha işte Selçuk ya, Selçuk ya. Sizi seviyoruz. Bay bay Hande. Bye. Bye. Bye.